Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi tahirin. Evet değerli mümin kardeşlerim, yine bir programda beraberiz. İmam-ı Zaman Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Mehdi'nin mülakatıyla ilgili kıssalardan bahsediyorduk. Bugünkü arz edeceğimiz kıssa Kısasul Ulema kitabında zikredilmiştir. Alimlerin başından geçen olayları anlatan bir kitapta. Ehl-i Beyt Mektebi'nin büyük alimlerinden, büyük üstadlarından Allame-i Hilli adında birisi Kerbela'da yaşıyor, Necef bölgesinde yaşıyor. Bunun bir özelliği var. Her zaman, her hafta İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın ziyaretine gider. Yine bir gün böyle bir ziyarete giderken bineğine binmiş ziyarete gidiyor. Ziyarete giderken yolda birileriyle karşılaşıyor. Bununla arkadaş oluyorlar. Bununla birazcık samimi oluyorlar. Ve onun alim olduğunu görüyor. Onun fazıl biri olduğunu, değerli biri olduğunu görüyor. İlmi bahsler açılıyor. İlmi konuşmalar aralarında geçiyor. Dolayısıyla Allame karşılaşmış olduğu soruları falan buna yöneltiyor bazen. Bundan çok güzel cevaplar almaya başlıyor. Hiç duymadığı cevaplar, hiç aklına gelmeyecek cevaplar almaya başlıyor. Ve özellikle diyor zor konuları bununla konuşuyor. Zor konuları, zor meseleleri ileriye getirip onun fikirlerini almaya çalışıyor. Ve konuşmalar arasında bir meseleye değiniliyor ki o meseleyle ilgili imamlarımızdan hadis veya rivayet yoktur. O meseleyi sorduğunda Allame-i Hilli'nin arkadaşı fetva veriyor. Diyor bunun cevabı budur. Böyle olması lazım. Allame diyor ki ama diyor bizim hadislerimiz içerisinde onunla ilgili herhangi bir hadis yoktur. İmamlarımızdan onunla ilgili gelen bir rivayet yoktur. Siz nereden bu fetvayı veriyorsunuz? Nereden böyle bir görüş bildiriyorsunuz diye itirazda bulunuyor. Ve o alim ise Allame-i Hilli'ye buyuruyor ki kim demiş öyle bir hadis yoktur diye? Bununla ilgili olan hadis Şeyh Tebersi'nin Tahzib kitabında falan sayfasında yazıyor. Allame-i Hilli büyük alimlerden, belki defalarca okumuştur o kitabı, belki defalarca karıştırmıştır o kaynakları. Ama öyle bir şey hatırlamıyor, öyle bir şey gözüne çarpmamıştır.
Tabi bunu böyle dakik olarak cevapları verdiğini, bazen kimsenin cesaret edemeyip fetva veremeyeceği konularda konuştuğunu görünce Allame de biraz şaşırıyor. Ona şu soruyu yöneltiyor. Diyor peki sizce mümkün müdür insan bu dönemde zamanın imamını görebilsin, Hazreti Mehdi'yi görebilsin? Böyle bir şey olabilir mi? Alim adam tabi diyor o anda bu soruyu sorduğunda Allame elindeki kırbaçı, hani bineğine binmiş, elinde de kırbacı, kırbacı düşüyor yere. O bineğinden inip alıncaya kadar yanındaki arkadaşa hemen diyor ve kırbacı kaldırıyor. Kırbacı Allame'ye vereceği zaman şöyle diyor, o sorunun cevabını veriyor. Acaba bu dönemde Hazreti Mehdi'yi görme imkanı var mıdır yok mudur diye sorulan soruya cevap veriyor. Ve şöyle diyor ki, böyle bir şey mümkün olmayabilir mi? İmam-ı zamanın yani Hazreti Mehdi'nin eli şu anda senin elindedir. Böyle bir şey mümkün mü acaba görülmemiş olsun? Tabii bunu söylediği zaman Allame kendisine geliyor hemen. Hemen kendisini bineğin üzerinden atıyor yere, o ağanın ayaklarına sarılmaya başlıyor ve o anda kendisinden geçiyor. Yani bayılıyor. Kendisine geldiği zaman, kendisine geldiğinde bakıyor etrafında hiç kimse yoktur. Orada yakin ediyor ki bu kimdi? Hazreti Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ve evine döndüğü zaman onun buyurmuş olduğu o kitabı açıyor, tehzip kitabını açıyor ve o ağanın buyurmuş olduğu o sayfaları karıştırdığı zaman bakıyor gerçekten de onun demiş buyurmuş olduğu o sayfada o hadis imamlarımızdan zikrolmuştur. Bu da Allame-i Hilli'nin başından geçen bir olaydır ki İmam Zaman Aleyhisselatü Vesselam'la bu şekilde görüşmüş ve buluşmuşlar. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullah.